Bilgisayarınızın USB girişlerinin yeterli gelmediği ya da bilgisayarınızın USB 3.0 girişini çoğaltmak istediğiniz zamanlar oldu mu? Bu videomuzda bilgisayarlarımızın USB girişlerini USB Hub ile çoğaltacağız. Hadi gelin bu ürünün nasıl özelliklerinin olduğuna, kullanım açısından bizlere nasıl kolaylıklar sunduğuna birlikte bakalım. Hemen cihazı paketinden çıkartalım. Ürünümüz Dark markasının U341 modelidir. Elimizdeki USB çoğaltıcının 4 adet 3.0 USB girişi bulunuyor. Bu cihaz herhangi bir işletim sisteminde kullanılabiliyor. Cihazın ayrıca bir güç adaptörü girişi bulunuyor. Eğer ki daha fazla güç gerektiren bir donanım kullanacaksanız bir adaptör yardımıyla güç beslemesi sağlamalısınız. Mesela harici hard disk kullanmak istediğinizde. Bu hub sayesinde bir USB 3.0 formatındaki bağlantı noktasını 4 adet USB 3.0 bağlantı noktasına dönüştürebiliyor. Bunun yanında bilgisayarların USB 2.0 girişlerinde aynı şekilde kullanılabiliyor. Yani USB 3.0 özellikli olmasına rağmen USB 2.0'ı da destekliyor. Şimdi de USB çoğaltıcımızı bilgisayara takıp çalışma şeklini inceleyelim. Aynı anda birden çok donanım bağlayarak iyi bir performans gösterip göstermeyeceğini görelim. Birden fazla flash bellek ve bunun yanına bir mouse bağlıyoruz. USB çoğaltıcımıza takılı olan 2 adet flash diskimiz bilgisayarda görünürken taktığımız mouse da çalışıyor. Masaüstümüzdeki video dosyasını iki flash diske de kopyalayıp bir sorunla karşılaşacak mıyız görelim. Kullandığınız donanımın hızına bağlı olarak bir kopyalama ya da veri transferi hızı elde edeceksiniz. Elimizdeki bu USB çoğaltıcı işlevsel olarak çalışıyor.
Bilgisayarda günlük işler sırasında çok işe yarayacağını düşünüyorum. Bu ürün hakkında merak ettiklerinizi, sorularınızı, ayrıca düşüncelerinizi bize yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Siz olsaydınız böyle bir ürünü ne için kullanırdınız? Videomuzun sonuna geldik. Hayatınızı kolaylaştıracak ürünlerle ilgili inceleme videolarının devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni videoları ilk siz izleyebilirsiniz. Yepyeni videolarla görüşmek üzere, sevgiyle, sağlıkla kalın.